Beyoğlu Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği okul buluşmaları bu yıl Muallim Cevdet Ortaokulu ile başladı. Okul buluşmaları kapsamında yapılan ziyarete Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, Halıcıoğlu Muhtarı Bahri Sivri, Okul Müdürü Necdettin Yıldırım ve Beyoğlu Belediyesi yöneticileri katıldı. Başkan Demircan öğrenciler tarafından okul girişinde coşkuyla karşılandı.
Çocuklar nasılsınız? Her şey yolunda mı? Okul güzel mi? Memnun muyuz? Sesiniz inanılmaz güzel geliyor. Özlemişiz sizi.
Demircan öğrencilerle bol bol sohbet etti, isteklerini can kulağıyla dinledi.
Akıllı tahtaya fit olalım mı? İster misiniz? Peki akıllı tahtalar yaptırıyorum.
Beraberindeki heyetle birlikte veliler ve okul yöneticileriyle bir araya gelen Demircan, talep ve şikayetleri dinleyerek not aldı.
E, satranç turnuvalarında oynayan ve madalya alan çocuklarımız var bu sınıfta. Biz okulumuzda satranç oynamasını istiyoruz. Okulumuzu temsilen mahallemizdeki çocukları e, satrançta başarılı olurlar, kupalarımızı getirebiliriz diye. Biz öyle bir sınıf istiyoruz.
Halıcıoğlu Mahallesi'nde yeni bir semt konağı müjdesini de veren Demircan, yeni açılan okulu gezdi, eksiklikleri yerinde inceledi. Okul buluşmaları kapsamında Muallim Cevdet Ortaokulu'nda sevgi gösterisiyle karşılanan Demircan, öğrenci ve velilerle fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi.